Bu muydu Kerem, bu muydu? Dokunma terapisine mi getirdin bizi? Ne işimiz var bizim burada?
Şimdi şu işimiz var Ayşe'cim.
Ayşe'cim mi? Gıcık gıcık Ayşe'cim deme Kerem. Ayşe'cim ne? Ayşe'yim ben, Ayşe.
Çocuğumun annesi.
Onu sakın söyleme. Onu hiç söyleme.
O zaman dinle. Eğer hamileliğin süresince sana dokunamayacaksam bebeğe de dokunamam.
Hı.
Nasıl ki 0-3 yaş çok önemli, anne karnı da önemli. Bebek babasını da hissetmeli.
Vallahi öldüreceğim kendimi ya.
Öyle konuşmuyoruz. Neden? Çünkü bebek duyar. Ben bunları araştırdım. Bebekler böyle zehir gibi olur bu yaşta. Oo, şimdiden o bayağı kelime biliyordur. Sözlerimize dikkat edelim.
Sözlerimize dikkat edelim. Neyimize dikkat edelim Kerem? Ne dedim ben şimdi?
Biraz metanetli ol biraderim. Normal bunlar.
Normal, normal, normal. Tabii ben biliyorum normal.
Efendim hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız?
Babacı her yerden çıkıyor ha.
Çok marifetli adam.
Aa.
Aman sizinle tekrar görüşmek ne güzel. Efendim Kerem Bey'le Ayşe Hanım'la ahbaplığımız çok eskiye dayanır.
Tabii canım bayağı eski ya. 3-5 ayımız vardır. <laughs>
Efendim hepiniz Ayşe Hanım'ın ne kadar gergin olduğunu, böyle pasif agresif davranışlarını ve sürekli savunmada olduğunu fark etmişsinizdir. Tıpkı diğer anne adaylarımız gibi. Efendim hiç kimse merak etmesin. Dokunma terapimiz sona erdiğinde buradaki çiftlerin hepsindeki ten uyumu maksimum olacak. Böylece rahat rahat dokunabileceksiniz.
Benim sorunum ten uyumu falan değil hocam. Gıdıklanıyorum.
Gıdıklamıyorum efendim. Dokunuyorum. Parmaklarım naifse bu benim suçum mu? Bakın bu parmakların ne suçu var?
Kainatın tüm terapistleri gelse yine dokunmam ben buna. Gıdıklanıyorum.
Gıdıklamıyorum efendim. Bakın.
Sakın, sakın dokunma bana.
Ayşe görüyor musun ne dertler var.
Neyse. <laughs> Efendim hepinizi dinledik. Teşekkür ediyorum.
Hayır hayır, Ayşe'nin sırası. Onu dinlemedik.
Siz benim gözümde o kadar okey bir çiftsiniz ki unutmuşum efendim. Haklısınız. Neyse şöyle tamam buyurun ortaya gelin. Hem diğer arkadaşlara örnek olursunuz. Buyurun.
Hadi hadi.
Hocam ya siz de bizde kafayı bozdunuz ha. Yok ben kalkmam.
Gel gel gel.
Ya.
Evet. Ayşe'cim, seni biraz hamilelik agresifleştirmiş mi ne?
<laughs> Ne alakası var hocam? Katil olacağım. Katil.
Bu. Evet. Dokunmak. Şefkatin, tesellinin, güvenin, dostluğun ve arzunun eylemi. Bir insanın sevdiği birine teması, bir kelebeğin kanat çırpması.
Ayşe afakanlar basması.
Kerem'in her şeyi çözecek olması, Ayşe'nin hiç merak etmemesi.
Efendim, bebekler daha anne karnında her şeyi duydukları gibi, biliyorum, duyuyor. Ebeveynlerinin arasında bir ten temasının olmadığını da duyarlar. Bebekler hissederler. Ayşe Hanım, tıpkı şu an karnınızdaki bebeğin babasının ne denli anlayışlı bir insan olduğunu hissettiği gibi.
Demek ki bebeğim yanlış hissediyor. Bebekler her şeyi hissetmezler.
Ayşe haksız değil aslında. Ben eskiden çok bencildim.
Anlayışsızdın.
Anlayışsızdım, doğru. Ama eğer biz bu bebeği birlikte büyüteceksek, ona iyi ahlakı öğreteceksek, önce bizim öğrenmemiz lazım.
Şimdi de tribünlere oynamayı öğretiyorsun.
Sevgiyi, şefkati ve dostluğu öğretiyor Ayşeciğim.
Hadi ne yapacaksak yapalım. Hadi gidelim.
Seni biraz sabırsız görüyorum Ayşeciğim. Evet efendim, şimdi sizden birbirinize dokunmanızı istiyorum.
Ne?
Çekinmeyin, dokunun, dokunun. Bravo, bravo. İşte bu. Evet.
Hadi gidelim. Yaptık, bitti, oldu.
Ama sen yapmadın. Hayır, o yapmadı. Onun da sırası var.
Evet. Ayşe'cim, seni biraz nazlı da görüyorum aynı zamanda.
Hazırım, hazırım. Dokunuyoruz mu? Tamam. Hazır mısın?
Bitti. Hadi gidelim.
Ama bir dakika, bir dakika Ayşe'cim. Seni bugün bir hayli böyle ruhsuz, isteksiz, bir hayli tutuk görüyorum.
Anladım hocam, anladım, anladım. Ne yapıyoruz? Ne yapayım o zaman?
Efendim merak etmeyin, bizde çare tükenmez. Şimdi yeni uygulamamıza geçiyoruz. Oyunun o tedavi edici gücünden faydalanacağız.
Oo.
Ne yapıyoruz bununla? Ha, takıyorum.
Güzel. Ayşe'cim şimdi senden o biraz önce elimde görmüş olduğun mendili ben Kerem Bey'in vücudunda bir yere saklamış bulunuyorum. O mendili bulmanı istiyorum senden.
Sakladım derken?
Gözlerinin kapalı olduğunu düşünecek olursak yani, değil mi? Evet Keremciğim sen de bu arada lütfen gözlerini kapa ve Ayşe Hanım'ı o mendili bulması için o yere beden enerjinle yönlendir. Evet. Efendim bugünkü çalışmamız da böylece sona ermiş buluyor. Ayşe'ciğim bak nasıl da pamuk gibi oldu. Hı?
Ne geldi benim başıma ya?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?